14 Ekim 2006 Diyarbakır ili Çınar ilçesindeyiz. Murat Ademhan'ın pamuk tarlasındayız. Bu gördüğünüz bölgeye İncal OMG kullanıldı. Her şey meydanda. Burası daha henüz toplanmamış. Tamamen açması bekleniyor. Daha kozalarımız mevcut üzerinde. İşte pamuk. Bu bölgeye
Evet.
İncal OMG kullanıldı.
Şimdi bir de bizim tespitlerimize göre yanlış bir uygulama var. Bunu yukarıdan veriyorlar.
Bembeyaz tarlamız.
Çekerlerse daha güzel sonuç alır. İşte bu da niye? Ama tek bir sefere
Burasına biçer bekleniyor. Yani pamuk toplama aracı bekleniyor. Pamuk toplama aracıyla
Fazla koza kalmaz.
birlikte biçilecek.
Aşağıdan biraz.
Kozaların tamamının açması için de ilaç uygulaması yapılmış. Murat Bey Diyarbakır'da olduğundan kendisiyle görüşme imkanı bulamadık. İşçileri burada. Aşağıya doğru gidiyoruz. Bu bölge İncal OMG'li bölge. Arazinin ustabaşısı, buraları sulayan Mehmet Emin Özmen abimizle birlikteyiz.
Evet benim.
İncal OMG'yi buraya 50 dönüme kullandınız.
Evet.
Bu 50 dönüm yeri siz yaptınız bakımını.
Evet ben bakımı yapmışım.
Diğer yerle farkı var mı?
Var az bir şey. Çok değil az <laughs> bir fark.
50-60 kilo mu diyelim ona?
Vallahi 50-60 kilo olabilir. Başka bir şey değil.
O 50-60 kilo da artık iyi bir şeydir yani pamukta.
Tabii iyi bir fark.
Yani bunu sen çok eski bir pamukçu olduğun için gözlüyorsun. Zaten ben sana soruyorum. Çünkü çok eski 30 yıllık pamukçusun.
Doğru.
Bu işleri bilen insansın. Yani ikisinin arasındaki farkı gözlemledin.
İnan ol ki 30-40 kilo arasından fark olabilir.
Fazla da olur ama eksik olmaz.
Evet. İnşallah olmaz. Yok, mümkün değil.
Eksik olmaz. Fazla olur, eksik olmaz.
Eski fazla. Mümkün değil. Mümkün değil.
O da tabii 50 dönüme yansıdığı zaman bu 2 tona yakın bir
2 tona yakın bir fark olacak. Yani olabilir.
fark olacak. 2 ton da az bir fark değil yani.
Tabii doğrudur.
Oraya da 50, diğer 50 dönüme de kullanmış olsa bu 4 dönüme yansır.
Şimdi 30 kilo da verse iyi bir fark.
4 tona yansır.
20 kilo verse iyi bir fark.
İyi bir fark.
Yani şimdi tabii.
Çünkü meblağ yüksek.
Şimdi bu yani 40'tan yani 44'ten aşağı şey veremez.
Randıman.
Randıman veremez.
Randıman çok güzel. 44 randıman.
Randıman.